Merhaba arkadaşlar. Bu akşam size Hooponopono arınma tekniğinden bahsedeceğim. Hawaii'de bir akıl hastanesinde hastalıkların ucu başı olmadığı bir dönemde, daha doğrusu her hastanın aşırı şekilde performans gösterdiği, hasta bakıcıların bile orada durmak istemeyip kaçtığı çok kötü şartlarda bir hastaneye Doktor Lee Hew Len atanıyor. Diyor ki bana lütfen önce bütün hastaların listesini getirin ve yanlarında rahatsızlıklarını yatın, yazın. Geçiyor bir odaya iki sene boyunca bu tekniği o hastalara uyguluyor ve bu teknikle oradaki hastaların hepsi iyileşiyor. Hasta bakıcılar da dahil orası bir tatil köyüne çevriliyor. Bu tekniğin bir özelliği şu: başınıza her ne geliyorsa gelsin. Doktor Lee Hew Len de bunu kabul ediyor ilk önce. Diyor ki ben buraya geldiysem, ben buraya düştüysem, artık nasıl tabir ederseniz her şeyin sorumlusu benim. Bunu ben yaşıyorsam bunun sorumlusu benim. Öyleyse diyor. Dört cümle kullanıyor. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu dört cümleyi söyleyerek o dört, iki sene boyunca hiçbir hastayı görmeden oradaki bütün hastaları tedavi ediyor. Burada sorumluluğumuzu almak demek ne demek? Yaşadığım her ne varsa diyorsunuz, benim enerji alanımda var ki ben yaşıyorum. Bunlar bana denk geliyor. Bu bir hırsızlık olabilir, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, borç, mutsuzluk, endişe, kaygı, hatta kaybettiğiniz bir şey, bulamadığınız bir şey, kaçırdığınız uçak, yetişemediğiniz otobüs, her ne varsa hepsinin sorumlusu benim diyorsunuz. Önce kabul ediyorsunuz. İşte eşinizin öfkeli oluşu, kızınızın tembelliği, işte oğlunuzun dikkat eksikliği, annenizin Alzheimer'ı, her konu için bunu çalışabiliyorsunuz. İsterseniz o durumu bir kağıda yazıyorsunuz. Peki sürekli gelip gidip hiç açılmamış bir kurşun kalemle, uç tarafı silgili kurşun kalemler vardır böyle. Onunla gelip gidip e, silgili tarafına yazdığınız o tarafa yazıyorsunuz. İşte seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affedin, teşekkür ederim. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye. Burada özür dilediğiniz aslında kendinizsiniz. Yani her şeyin sorumluluğunu aldığınız için kendinizden özür diliyorsunuz bu durumu yarattığınız için. Bu tekniği denediğinizde gerçekten çok etkili olduğunu fark edeceksiniz. Bununla korkularınızdan özgürleşebilirsiniz. Para sıkıntınızı çözebilirsiniz, iş bulabilirsiniz, ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Hangi konu üstüne istiyorsanız bunu çalıştırabilirsiniz. Dediğim gibi bir kağıda yazıyorsunuz.
Kağıdın da üstüne tükenmeyen kurşun kalemi koyuyorsunuz. Bir ucu silgili, bir ucu da hiç açılmamış. Gelip gidip silgili tarafıyla seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye o hangi konuya çalışıyorsanız onun üstüne gelip gidip yapıyorsunuz. Bir dönem bir arkadaşım ansiklopedi çıkarmıştı ve onlara satılması gerekiyordu. O süreçte gelip gidip o ansiklopedilerin üstüne vurdum. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye. Şimdi e, numunelik olarak o ansiklopedilerden bir tane ya da iki tane insanlar bulabiliyor. Gerçekten iki bin tane ansiklopedi kısa bir süre içinde satılmıştı. Yine aynı şekilde uçağı kaçıracağım. Çok az vaktim var. Hemen başladım. İşte uçağı kaçırmama neden olan parçalarım. Kendi parçalarınızla da konuşabilirsiniz. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bunu ne kadar çok söylerseniz enerji alanınızda sevgi frekansı yükselir ve aynı zamanda enerji alanınızda bir arınma oluşur. Bununla ilgili tüm gelecek kaygılarınızı, neyi istiyorsanız bunu şifalandırmanız mümkün. Bir farklı tekniği bunun. Mavi şişeleri alıyorsunuz, mavi e, su şişelerini. İçine su dolduruyorsunuz. Eğer gece ay ışığında bırakırsanız bu suyu üstüne yazıyorsunuz. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye. Ay ışığına koyduğunuz bu suyu ruhsal rahatsızlıklar için içebilirsiniz. Gün ışığına koyduğunuz bu şişeyi de bedensel rahatsızlıklar için şifalanmak için içebilirsiniz. Biliyorsunuz Doktor Emoto var, Japon. Bu da suyu nasıl kodladığını ifade ediyor. İnceleme yapıyor, alıyor. Her bir şişeye aynı suyu koyuyor ve her bir şişenin üstüne de farklı kelimeler yazıyor. Seni seviyorum, senden hoşlanıyorum, sana kızgınım, seni öldürmek istiyorum gibi bir sürü duygusal kelimeleri yazıyor. Ve yazdığı kelimelerden sonra da birkaç gün sonra suları mikroskop altında baktığında seni seviyorum yazdığı şişedeki suyun kar tanesi gibi moleküllerin olduğunu, senden hoşlanıyorum şişesindeki moleküllerin biraz daha flu olduğunu ama senden nefret ediyorum ve seni öldürmek istiyorum dediğinde suyun tamamen çamur gibi olduğunu fark ediyor. Ve bu süreçten sonra da sevgi kelimesinin gerçekten söylendiği andan itibaren bile bizim hücrelerimize etki ettiği fark ediliyor. O yüzden bu teknik Japon Doktor Emoto'nun araştırmalarıyla da eşleştiği için size anlatmak istedim. Ne kadar çok sevgi kelimesini ve sevgi frekansını Tekrar ettikçe, auramızda bunu coşturdukça, kullandıkça ne kadar çok arındığınıza kendiniz bile inanamayacaksınız. Geçmişe dair tüm korkularınızı, travmalarınızı bile bununla tek tek şifalandırabilirsiniz. Mesela diyelim ki çocukken yaşadığınız bir kötü travma var. İşte aileniz boşandı, tacize uğradınız, korkutuldunuz, kaçırıldınız. Her neyse bu. Kaçırılan çocukluğumdaki parçalarım, sizi şimdiye kadar görüp şifalandıramadığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin, sizi seviyorum, teşekkür ederim. Ya da işte dolandırıldınız, dolandırılan parçalarım. Sizi şimdiye kadar görüp fark edip şifalandıramadığım için özür diliyorum. Sizi seviyorum, sizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin, teşekkür ederim. Ya da borçlusunuz. Borçları yaratan parçam. Bütün bunların sorumluluğunu alıyorum ve sizi şimdiye kadar görüp şifalandıramadığım için özür diliyorum. Sizi seviyorum, sizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin, teşekkür ederim şeklinde söyleyerek kendinizi bu durumun içinden kolaylıkla çıkarabilmeniz mümkün. Ev hanımlarına başka bir tüyo verelim. Evde yoğurt yapıyorsunuz. Yoğurt yaptığınız kabın altına bu dört cümleyi yazdığınızda seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye yaptığınız yoğurdun peynir gibi kalıp şeklinde olduğunu, kesilip kesilip yenecek şekilde olduğunu fark edeceksiniz. Bu ne demek? Bu tekniği kullanarak gerçekten hayatınızda hayallerinizin ötesinde değişimler yapabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ben uzun yıllar denedim. Pek çok korkumu bu teknikle uyguladım. O zamanlar öğretmenlik yapıyordum, çabuk strese giriyordum. Hemen yapıyordum. Bu stresin sorumlusu benim. Sorumluluğumu kabul ediyorum. Bu stresimi fark edemediğim tüm parçalarım, sizden özür diliyorum. Sizi seviyorum, sizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin, teşekkür ederim diyordum. Şimdi de diyorum ki evet, sizi fark edemediğim için özür diliyorum. Sizin bana gösterdiğiniz hediyeleri kabul ediyorum. Sizden özür diliyorum, sizi seviyorum. Lütfen beni affedin, teşekkür ederim diyorum. Bu hooponppono tekniğini bağ kesmede, yani pek çok çalışmanın içine katarak çalışmanızı zenginleştirip derinleştirebilirsiniz. Tavsiye ediyorum, kullanın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.